Hani kurşun sıksan geçmez geceden. Yiğit harmanları, yığınaklar, kurulmuş çetin dağlarına vatanların. Dize getirilmiş haydutlar, hayınlar amana gelmiş. Yetim hakkı sorulmuş, hesap görülmüş. Demdir bu, demdir. Derya dibinde yangınlar, kan kesmiş ovalar üstünde Mayıs. Uçmuş bir kuş tüyü hafifliğinde. Çelik kadavrası koruganların. Ölünmüş, canım ölünmüş. Murad alınmış. Gel gelelim, beter bize kısmetmiş. Ölüm böyle altı okka koymaz adama. Susmak ve beklemek. Müthiş genciz, namlu gibi ve çatal yürekli. Barışa, bayrama hasret uykulara, derin kaygısız rahat uykulara. 32 dişimizle gülmeye, doyasıya sevişmeye, yemeğe. Kaç yol ağlamaklı olmuşum geceleri. Asıl bizim aramızda güzeldir hasret ve asıl biz biliriz kederi.
Gece seyrindesin, gündüz gönlümde. Unutamam vurgunum, vurgunum hasretine.